Bugünkü yolculuğumuz Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri. Hazırsanız başlayalım. İyi seyirler dilerim. Devirler açıp devirler kapayan Fatih uyanıyor, silkiniyor, etrafına şöyle hitap ediyor. Bu etrafımda gördüğüm kabuslar nedir? Üç tepede üç haçlı zaferi görüyorum. Bu şehrin fethine anahtar olsun diye inşa ettirdiğim büyük peygamberin ismini taşla yazan Rumeli Hisarı'nın üstünde protestanlar nakus inletiyorlar. Bu bir sestir. Fethin, Fatih'in sesi. Bizler bir dağız. Bizler bu sesi dağlar gibi aksettirmekle vazifeliyiz. Bu vazife mukaddes bir vazifedir. Biz bu yola her şeyimizi, varımızı, yoğumuzu, canımızı, cananımızı koyduk. İstiyoruz ki bu ses ocak ocak bütün Anadolu köylerini, kentlerini, kasabalarını, şehirlerini fethetsin. Gaflette olanlar uyansın. Bu ses vatanı sıra dağları, engin denizleri, hür gökleriyle çepçevre kuşatsın. Fethin sesi, Fatih'in sesi yeni yeni basü badel mevtlere yol açsın. Gönüller bu sesle dolsun. Bir kıyam olsun. Milli bir kıyam, bunlar yıkılsın artık, putlar kırılsın artık. 500 yıl önce bana kılıcımın hediyesi olan bu ülkenin semalarında bugün nail olduğum Basü Badel Mevt sırrıyla etrafıma bakıyorum. İstanbul asırların değiştirdiği bir şehir. Evladım taşra mülkünün varını ona harcamışlar. Onun şimdiki binalarının ihtişamı yanında Topkapı Sarayımız eski bir medrese halinde kalmış. Bizden sonrakiler nefislerine hizmet etmişler. Biz cami, medrese, çeşme, imaret yaptırdık. Onlar köşkler, apartmanlar, devlet sarayları, oyun yerleri yaptırmışlar. Bizim vaktiyle kıyamete kadar Muhammed ümmetine hayır kastıyla kurduğumuz vakıfların yerinde halkın yağmasına vesile olan menfaatler dolaşıyor. Bizim düşmandan aldığımız ganimeti onlar milletten almışlar. İslam halkının tehlil ve dua ile doldurduğumuz ağızlardan şimdi hep menfaat ve birbirlerine şekavet yağdı dökülüyor. Yollarını ne kadar şaşırmışlar. Ya Ayasofya'nın minarelerindeki ezan sesini kim susturdu? O minarelerde okunan ezan Allah'ın adı yanında peygamberin adı göklere dağıtırken ecdadına bağlı ruhlarda beni de düşündürüyordu da ondan mı? Bin Haçlı ordusu bunları yapamazdı. Siz nasıl yaptınız? Bunu asıl yapanlar şimdi hürriyet kahramanları diye başka bir tepede abide altında defnolunmuşlar, taziz olunuyorlar. Bakışlarım daha uzaklara dalarak düşman emelleriyle minarelerinde ezan sesleri susturulan Ayasofya'nın kubbesinde Irak ve Acem'in hudutlarına kadar bütün Anadolu'yu kucakladı. Nice yüz bin şehit kanıyla üzerinde birlik kurduğumuz bu vatan ne kadar perişan olmuş. Kurduğumuz birlikse ayaklar altında. Şaşırmış ahfadım, bedbaht evladım.
Ruhlarınız bambaşka makinelerden çıkarken onlarla aynı millet yapısını yapmak mı istiyorsunuz? Sizi bir millet yapan ecdadınızı inkar ettirerek size düşman olan bu yabancı varlığa Türk milleti dedirtmek istediler. Kimden intikam aldınız? Ecdadınızdan mı? Şüphe götürmez gerçek atalarınızdan mı? Mabetler ambar yapılıp ayetlerin üzerine bitler dolaşırken nice sultanlarınız beton saraylarda devirmekliğime feleğin vefa etmediği Batı Roma çocuklarının terennümlerini mırıldanıyor. Koca Sinan'ın Allah'a el ve kanat açan abidesi olan mabedin kapısında üç kıtada kalkan kullanmış ataların bedbaht evladı mihraba doğru tükürüp geçen İslam çocuğunun lakayt nazarları önünde gök gözlü haçlı çocukların ayaklarına kadar eğilmiş terlik çeviriyor. Öyle bir cihat açmalısınız ki ondan disiplin şuursuzluğa, huzur ihtirasa feda edilmesin. Allah ümitsizlikle çiğnemesin. Yürüyün, bunlar yıkılsın artık. Yürüyün, putlar kırılsın artık. Fatih Sultan Mehmet'in unutulmaz sözlerinden birkaçını sizlere paylaşacağım. Ormanlarımdan bir dal kesenin başını keserim. İnsan da söz ile değişir kader. Ya yurdu baş olur ya da başından olur. Onlar korkularından denizi zincirleyecek kadar akıllı ise biz gemileri karadan yürütebilecek kadar deliyiz. İstanbul'u niçin fethettiklerini sorduklarında önce o benim gönlümü fethettiği için. Biz toprakları değil gönülleri fethetmeye gidiyoruz. Savaş herkesle, barış ancak onurlu insanlarla yapılır. Hakiki sanat muhteşem bir şehir vücuda getirmek ve halkının kalbini saadetle doldurmaktır. Baykuştan pervamız yok. Biz şahinler sürüsüyüz. Eğer padişah siz iseniz devletimizin bu zor gününde ordumuzun başında olmamanız törelerimize uymaz. Yok, eğer padişah ben isem işte size emrediyorum. Geliniz ve derhal ordularımın başına geçiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atalım, yorum yapalım ve paylaşalım. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.